Hello'lar. Bugün sizlerle birlikte ilk defa sesli video çekiyorum. Yanımda kankam var.
Merhabalar.
<laughs>
<laughs>
Neyse, bugün sizlerle birlikte bir gün geçireceğiz.
Evet, benim de papağanım var gördüğünüz gibi. Adı Havuçburun. O zaman ilk önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Benim bir YouTube kanalım tamamen yok. Kankamı ziyarete geldim. Bir gece onda kalacağım. Ve havuza gidiyoruz.
Evet.
Evet.
Ama sen mayonu getirmedin.
Getirdim, getirdim. Her şeyimi getirdim.
Aa doğru, getirdin şurada.
Evet ya, getirdim ya.
Neyse arkadaşlar. <laughs>
<laughs>
Tamam, biz şimdi hazırlanalım ve havuza gidelim.
Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar diyorum ama yanlış anlamayın. O zaman havuza gidiyoruz. Havuzda görüşürüz.
Merhaba. Merhaba. Çekim yapmak yasak mı? Evet.
Ya bir şey diyeceğim. İzin verseniz de lütfen ya. Lütfen ne olur.
Ama maalesef.
Ya tamam ama lütfen bir kere izin verseydiniz.
Evet, kapattım kamerayı.
Neyse.
Tamam tamam, buyurun geçebilirsiniz kapattıysanız.
Teşekkürler o zaman. Hadi gel mayolarımızı giyelim. Ya bir şey soracağım. Evcil hayvan havuzuna kuş getirebiliyoruz galiba.
Köpek kuşu yer ama neyse koy.
Ya yemez yemez, boş ver.
Kuş yüzmeyi biliyor mu?
Benim kuşum yüzmeyi biliyor. Benim kuşum bisiklet bile sürüyor.
<laughs> Tamam, sen şuna gir.
Neyse hadi ilk ben giyineyim. Dur sen de ona gir.
Tamam. Ben de ona gideyim. Dur, bu benim. Ay, hayır.
Ay tam tersi yaptım.
Bu senin. Aa, çok karıştı. <laughs>
Ay dur ya, ne yaptın? Evet arkadaşlar.
Biz hemen giyinip geliyoruz.
Evet biz hemen giyinip geliyoruz. Kapat şunu. Kapat kapat kapat. Dur giyindim.
Evet.
Ha geldim.
Şu kıyafetleri koyalım da alırlar şimdi Allah korusun.
Olur. Ay dur ben ne yapıyorum ya? Dur kamerayı. Şunları da kapatalım da şimdi açık kalmasın.
Hı-hı.
Hadi gel gidelim. Ya bir şey diyeceğim, Hindistan cevizi suyu mu içsek ne dersin?
Tamam. Gel otur şuraya.
Havuza, beyefendi havuza kutu sokmak yasak ama. <laughs>
Ben burada bir şeyler getirdim. Onları koyuyorum.
Aa çok pardon, bilmiyordum. Neyse. Ya Hindistan cevizi suyu mu içsek?
Hı-hı. Var mıdır ki? Ay hadi soralım bence.
Olur tamam hadi gel ben sorarım.
Tamam.
Dur ay.
Ay kıyafetleri
Pardon ya. Ben gideyim sorayım. Bakar mısınız? Hindistan cevizi suyunuz var mı acaba?
kalmadı maalesef.
Ya çok özür dilerim. Çok pardon yani. <laughs> Sorun değil. Neyse gideyim bari.
Ay hadi yüzelim, benim canım yüzmek istiyor.
Ya ben de jacuzziye girmek istiyordum.
Tamam gir o zaman.
Tamam dur gözlüğümü çıkarmadım.
Buharlaşacak, göreceğim sonra.
Tamam ama sen de gece gözlükle uyuyorsun bak.
Ne yapayım bir anda öcüler basarsa?
<laughs> Öcüleri görmemek için mi? <laughs> Pardon, görmek için mi?
<laughs> Evet. Evet.
Neyse hadi.
Dur buradan atlamayacağım yoksa donarım.
Korkmuyorsun değil mi?
Woo!
<laughs> Ay bana su sıçradı neyse.
Sana nasıl sıçradı ya?
Ne bileyim belki de ben sıçratmışımdır.
<laughs>
<laughs> Ay çok güzel ya. Hadi dur dur yavaş dur.
Woohoo!
Ben de geliyorum. Evet arkadaşlar biz gidiyoruz.
Evet.
Nereye gitsek? Eve mi gitsek?
Evet eve gidelim, bir şeyler yeriz.
Ben birazcık acıktım. Yani tavuk yesem.
Aa!
<laughs> Ay dur düştü kız düştü.
Öf ya.
<laughs> Çok komik oldu.
Hadi eve gidelim bence artık.
Bence de. <laughs> Ay kanka ben mayo getirdim. Pijama getirmedim ya. İnanabiliyor musun? Kanka ben kuşumu unuttum. Ah, ne yapacağız şimdi? Aa videoda mıydın?
Kayıttayız. Evet.
Ya üf senin küçük şey. Hadi git üstünü değiştir. Hadi hadi.
Tamam ıslandım zaten. Bu arada ben kuşu oradaki arkadaşıma bıraktım.
Ha iyi şey veterinerdi galiba demiştim.
Evet.
Tamam hadi gel tavuk hazırla. Tavuk.
Allah Allah.
Canım çok tavuk çekti ya. Aa, niye bana veriyorsun telefonunu kanka? Al şunu.
Sen aldın.
Niye atıyorsun? <laughs> Allah Allah attı gitti. Neyse dur ben de geleceğim. Bekle dur. Başlama sakın. Hı. Şimdi ne yapsam? Tavuk.
Önce ben tavuk alayım, bekle.
Dur tavuğun sosunu da şey yap. Dur sosu da koy.
Dur bekle.
Tamam.
Evet biz.
Aa dur bana mesaj geldi. Ben hemen bakıp geleyim.
Evet. Hadi.
İnanmıyorum.
Ne oldu?
Ya şey vardı ya. Şu alışveriş sitesi. Oradan bana şey gelmiş, hediye gelmiş.
Evet. Uuu.
Evet, pijama hediyesi. <laughs> Birazcık komik oldu ama neyse.
<laughs>
Öf, böyle şeylere sevinen bir çocuğum. Çocuk değilim aslında ya. Büyüdüm galiba.
Sosu da hazırlayalım.
Tamam, şey tencereye koy. Ama şey suyla karıştırma, sütle karıştır. Daha çok seviyorum.
Süt mü?
Evet.
Ay. Mesaj gelip duruyor sana.
Biliyorum biliyorum. Şimdi arkadaşım atıyor kazanmışsın diye.
<laughs> Sosu pişiriver bak, onu karıştırmak lazım.
Tamam ben karıştırırım. Zaten kendi sevdiğim kıvamda yapıyorum. Fark eder mi?
Ay fark etmez canım.
Tamam tavuğu da koy fırına pişsin.
Koydum.
Heh. Tamam ben hazırladım koydum fırına.
Evet. Sosu döktün değil mi?
Evet evet bak.
Ay çok güzel olmuş.
Nar gibi olmuş. Nar gibi kızarmış.
Evet. Ay ben şu tavuk şeyini alıp geliyorum, tavuk tabağını.
Tamam.
Al, mutlu oldun mu?
Oldum oldum. Uzun süredir tavuk yemiyordum. Biliyorsun ki bizim bir komşumuz var. Tavuğun kokusunu her yerde duyuyor. O yüzden uzun süredir tavuk yemiyordum.
Niye sevmiyor mu da komşun?
Sevmiyor. Alerjisi varmış.
Anladım.
Bol bol dök. Karabiber de dök. Karabiber.
Diyelim.
Nem nem nem. Dur ben de yiyeceğim.
Tamam.
Aa dur alamıyorum. Bayağı lezzetli olmuş. Of, limonlardan da yiyeyim.
Ay ben limona bayılırım.
Ben de. Ay nane de mi koydum? Harika kokuyor.
Sen evet koydun. <laughs>
Yum yum yum. Çok güzel. Tamam.
Of hadi gün bu kadar sıkıcı olamaz. Bir yerlere daha gidelim.
Bence de. Mesela nereye gitsek? Ay dur bana.
Bilmiyorum.
Nereye gitsek ki? Kanka benim eve gitsek.
Ne? Senin ev mi?
Hı hı.
Tamam.
Ya da yok, benim evime gitmeyeceğiz.
Ya evet, senin eve gitmeyelim.
Aynen aynen. Ne yapsak?
Dur gel buraya oturalım.
Olur.
Bir düşüneyim.
Ne yapabiliriz ki? Ay asla bulamayacak mıyız? Alışverişe gitsek?
Bilmiyorum ki.
Ya da kafeye mi gitsek, ne dersin? Yemek yemeye, tatlı yemeye.
Bilmem. Ay evet, AVM'ye yeni bir şey açılmış.
Evet aynen oraya gidelim. Tamam hadi gel gidelim.
Tamam bekle, ben üstümü değiştireyim. Bununla dışarı çıkarsam donarım çünkü.
Tamam. Bence de.
Evet.
Ay tatlım, bunu ne zaman aldın? Çok tatlıymış.
Ay bence de.
<laughs> Ay çok güzel, bir gün de ben giyeceğim.
Tamam.
Telefonumu alayım, hadi gel gidelim.
Evet. Hadi para alalım yoksa dur cüzdanımı alayım ben.
Cüzdanını al hadi.
Ay dur şöyle oldu. Çıkalım.
Tamam. Bence anahtarını cüzdana taşıma. Ay hala mı videodasın ya?
Evet.
Neyse neyse tamam hadi gidelim.
Gidelim gidelim. Geldik.
Ya ne kadar güzel bir yermiş.
Evet burası yeni açıldı. Gel otursan.
Ben gelmeyeyim, sen oturayım.
Ay burada başka sandalye yok mu cidden?
Sen otur ya, ben oturmayayım şimdi, gerek yok. Ben zaten <laughs> oturmayı sevmem, hareketli biriyim biliyorsun.
Evet sen bilirsin ama otur, sen benim misafirimsin.
Yok yok ya, sen otur ya.
Otur otur.
Aa sen otur. Aa.
Aa! Burası açık servis değil mi? Kendimiz alacağız yiyeceğimiz.
Aynen. Ay ben şey alacağım, donat ya da makaron. Ne alsam ki ya?
Ben bunu seviyorum, bunu alacağım.
Ben de donat alacağım o zaman. Beyaz çikolatalı.
Bir de kahve alalım.
Tamam.
Ay patates aldım yanlışlıkla.
Sana da doldurayım dur kahve.
Sence patates mi patates mi yoksa patates mi?
Patiz.
Patates. Bence patates.
Bence patiz. Kanka şunlara bak ne kadar tatlılar. Ya hamster. İnanmıyorum. Aslında hamster alacaktım ama sonradan arkadaşımın kuşu olunca ben de kuş alayım dedim. Bakın biraz zor ama hamsterler çok tatlı.
Al.
Haklısın. Alacağım ama bugün değil. Yarın. <laughs> Hadi gel gidelim. Aa, sen otur. Kahvemi de içeyim. Of, zaten akşam oldu. Hadi gidelim artık eve.
Aynen.
Ben sabahtan beri burada tablet alma alışverişindeyiz. Ama bir türlü doğru düzgün tablet de bulamadık ki.
Aa bak tabletler var burada.
Ya biliyorum da sabahtan beri aynı tabletlerde bakıp duruyorsun.
Aa banka kartı. Dur.
Hadi gel.
Gidelim.
Oyuncak da mı satılıyormuş burada? Dur, ne yapıyorsun?
Evet.
Niye oraya geçiyorsun?
Gidiyoruz. Bu kadar ne kadar dağınık. Ops. Hehehe. Bütün karakterlerimi gördüğünüz zaman yapacak bir şey yok canlarım.
Evet arkadaşlar, özür dileriz. Neyse.
<laughs>
Of, senin evde hiç ışık yok mu? Niye ışıkları yakmıyorsun ya?
Ne bileyim, yeni geldik eve.
Of, sen de.
Ledleri de açayım.
Şunu da aç. Hah, iyi bari.
Heh.
Neyse birazcık bilgisayardan bir şeyler mi izlesek, ne yapsak?
Olur ama ilk önce ben pijamamı giyeyim.
Bana da versene bir tane.
Tamam.
Dur ben bilgisayarı alıp geleyim.
Tamam.
Hoppa.
Ben de televizyondan izleyelim.
Televizyondan izlemeyelim ya. Yatarken izleyelim. Yatakta izleriz. Daha eğlenceli olur.
Tamam.
Tamam. Hangi film? Şu nasıl?
Aa, çok güzel.
Korku filmi ama ben izleyemem.
Of tamam, o zaman şunu aç.
Tamam, komedi güzel.
Tamam dur bekle, ben içecek alıp geliyorum.
Tamam, kahve.
Hayır. Geldim.
Aa, güzelmiş bak bunları. Bilmiyordum. Hadi gel yatakta izleyelim.
Tamam.
Gözlüğümü çıkartacağım.
Kedim çekil canım.
Kedicik. <laughs>
Mia.
Of, uykum geldi.
Ya daha yeni başladık filme, uyuma.
Biliyorsun ki sabah erkenden geldim uçaktan. Uçak mı? Ne alaka ya? Filmde uçak var ya. Kafam karıştı.
Hı hı.
<laughs> Ya bu ne ya? Çok komik. Ah dur, telefonum çalıyor. Çok pardon.
Arkadaşlar görüşürüz.